Merhaba canlarım. Evet, yine bir saç boyama videosu ile yine karşınızdayım. Evet, bu sefer kendi saçlarımı boyuyorum. Şu an ışıktan dolayı bir tık daha turuncu görünse de uçlarım neredeyse bal köpüğüne doğru gidiyor arkadaşlar. Yani çok sarardı aslında. Bilmiyorum gerçeğin. Şöyle bakın. İşte gerçekte böyle duruyor arkadaşlar. Böyle bal köpüğü gibi duruyor. Yani bu arada gerçekten ışık, video turunculaştırıyor saçı daha çok. Yani ben şu an videoda göründüğü halini istiyorum aslında. Canlı çok fazla açık tonlarda şu anda. Yani bugün bütün saçımı <laughs> boyayacağım. Dip boyası yapmayacağım. Diplerim ne alemde onu göstereyim. Çünkü bu video açıcısız arkadaşlar. Açıcısız bakır saç yapıyoruz bu videoda. Yani normalde şu ana kadar hep açıcısız bakır saç yaptım kendi saçlarıma. Ama yeni bir boya deneyeceğim. Bu boya Türkiye'ye geleli yeni, yani yeni sayılır. Diğer boyalara göre bayağı yeni. Bu boya Garnier'ın 740 tarçın bakırını kullanacağım ben. Ve açıcısız yapacağım ama hep şimdiye kadar yurt dışında çekilmiş videoları izledim ve saçımı açmadı demiş herkes. Bu beni bir tık korkuttu. Çünkü ben açıcısız bakır yapmayı hedefliyorum şu anda. Bakacağız, göreceğiz. Boyayı da test etmiş olacağım. Sizin için kendimi feda ediyorum. En azından saçlarım cila olmuş olur diye düşünerekten. Dibimi de şöyle gösterebilirim. Hani bayağı koyu kumral benim diplerim yani. <laughs> Hani bunları nasıl halledecek bakalım, boya işe yarayacak mı? Merak ediyorum açıkçası. Yani diplerim gördünüz zaten. Hani benim amacım şöyle güzel yine açılsın dibim. Buraları birazcık daha canlansın, daha bakıra doğru gitsin. Çünkü şu an gerçekten kamerada göründüğü gibi değil. Çok daha sarı ve daha böyle soft, soluk mu desem. Yani bana göre soluk ama yani daha cansız bir renk açıkçası uçlarım. Yani o yüzden bütün saçımı boyayacağız. Boyayı göstereyim size hemen. Boyam bu boya.
Bu boya yani koyu saçlarda bile etkili yazmış. Acaba Türkiye'deki farklı mı? Yani bakabilirsiniz YouTube'da bu boyayı yazdığımda hani açmamış saçları. Ama bu bayağı etkiyi yüksek gösteriyor. Yani direkt açıcısız bakır yaptığını iddia eden bir boya. Çok merak ediyorum. Benim saçım bu arada yakın gibi de duruyor tona. Çok merak ediyorum arkadaşlar bu boyayı. Bu arada ben 2 paketle boyayacağım. Yani yedirebildiğim kadar uçlara doğru yedireceğim. Ama saçlarımı ilk kez boyayacak olsaydım bakıra bu boyadan 4-5 paket alırdım diye düşünüyorum bu saç boyun uzunluğuyla. Çünkü bol bol olmalı. Hani özellikle ilk boyamada bir de doğal saçınız koyuysa böyle bol bol boya sürmeniz gerekiyor ki saç hani açılsın, boyayı emsin. O yüzden. O zaman ben 2 paketi sıkayım. 2 paket benim saçıma yetmez bu arada. Ben yani böyle bir cila yapmak istiyorum. Hedef o. Şöyle bir uçlara getirmek. Yani bu şekilde. Yani boyamı sıktım. Eldivenlerimi giydim. Güzelce karıştırdım. Yani güzel bir şekilde karıştırmak çok önemli. Biraz heyecanlandım. Boyayı arka şeyini okudum. Kağıdını okudum. Diyor ki 35 dakika bekletin saçınız inatçıysa falan. Ben hep 40 dakika bekletirim bu arada boyaları. Sanırım yine öyle yapacak gibiyim. Hani size bu bilgiyi de vereyim şu an için. Yine takip ederim ama öyle yapacağım. 40 dakika bekleyeceğim ben. Onun haricinde saçlarınızı güzelce şöyle bir tarayalım. Çünkü yayacağım, uçlara da yayacağım. Güzelce bir taramak istiyorum saçlarımı. Bir de siz saçlarınızı nasıl tarıyorsunuz? Ben şöyle uçlarını tutmam lazım ilk önce. Çünkü diğer türlü kırılıyor. İlk başta uçlarını açıyorum. Bakın zaten gerisi geliyor. Yani benim saçım da böyle. Bakın görüyor musunuz rengi? Bu açıklığı. Hani bakırdan çıktı aslında artık. Hani uçları özellikle. Tabii ki turuncu yansıyor şu an ama dediğim gibi bakırdan çıktı. Ben bu rengi de çok seviyorum ama <laughs> yani nişanlım, <laughs> annem yenilesem mi birazcık daha canlansa mı birazcık daha dedikleri için diyorum ki olur. <laughs> Yani boyayabiliriz. O zaman ben boyamaya başlıyorum ama bu tişörtümün tersini giyeceğim. Küçük önlemler <laughs> alıyorum. Evet.
Evet, önlemimiz tamam. Saç boyam bu arada burada. Rengi de bu şekilde. Ben boyama kabına sıkmayı tercih ettim. Hani tüpüyle de yapabilirsiniz. Hatta tüpünü göstereyim. Yani bu şekilde uygulaması rahat olacaktır. Böyle dip dip giderek rahat uygulama yapabilirsiniz. Boyanın içinden kendi eldiveni ve böyle güzel büyük bir saç bakım kremi çıkıyor. Bu arada ben bu markanın küçük olan Sultan Bakır'ını çok severek kullanıyordum. Hatta şu an o sırf bunu denemek, size göstermek için yani şu anda boyayacağım. Çünkü ben o boyadan inanılmaz memnunum. Hani Sultan Bakır'ı yine Garnier'ın. Ama bilmiyorum, hani bunu sizinle bir denemek istedim. Çünkü bakırla ilgili çok soru alıyorum. Yeni boyalara yani tepkimi merak ediyorum açıkçası. Mesela bu açık bir bakır mı olacak? Bu da önemli çünkü açık bakır sevdalısı çok diyebilirim. Yani koyu da bir bağımlılık ama boyamaya başlayayım. Ben bu arada gördüğünüz gibi boyamaya üstten başladım saçımı. Ve ben şöyle arkamı da böyle ayırıp boyamayı seviyorum. Çünkü ben saçlarımı genelde öne atıyorum. Benim için arkası önemli. Saçımın tam arkasını boyuyorum şu anda. Ortadan ayrılmış şekilde. Bu benim yani boyama stilim. Enseden başlamayı falan sevmiyorum. Sonra böyle ayıra ayıra tek tek boyayacağız. Boya biraz göz yakıyor bu arada. Bilginize. Ben buraya geldikten sonra kulağımın arkasını da boyuyorum. Sonrasında saçımın diğer kalan kısmı. Bu arada kanalımı takip edip beğenirseniz videomu çok sevinirim. Size göstermek, destek olmak için böyle vaktimi sizin için harcıyorum. Desteklerseniz çok sevinirim.
Şimdi ensemi, arkamı boyuyorum çünkü bu da benim için önemli. Saçımı bağladığım zaman. Şimdi saçlarımın arka kısımları kaldı. Fark ettiyseniz. Ben böyle elime alıp bu kısmı yedirerek yapıyorum. Yardımcı olabilecek biri yok şu an. Elime böyle boyadan alıyorum. Yalnızsanız böyle yapabilirsiniz. Hiç fire verdiğim olmadı. Böyle hem önleri yaymış oluyorum hem de arkalara boyayamadığım yerlere güzelce boyayı yedirmiş oluyorum. Yani güzelce arkamı yedirdiğimi düşünüyorum. Şimdi yavaş yavaş uçlara geleceğim. Bakalım. Boyam bu kadar kaldı bu arada. Yani normalde hepsini boyamak isteseydim bir iki paket daha bence en azından gerekirdi. Bu arada bu şekilde boyadığımda hani taramadan ya da böyle ayırarak güzel güzel yedirerek boyamadığım için böyle aralarda <laughs> açık renkler kalıp ışıltı gibi olacak. Hani bunun aralarda hem boyam az olduğu için aralarda kuru yerler kalacağını biliyorum. Ama ben bu efekti çok seviyorum. Ket atmışım gibi oluyor. Kaşlarımızı da boyayalım. Ve sonra görüşürüz diyebilirim o zaman.
Oluyor asfalt, eskiden hiç güzel değildi şartlar. Gözlerinde yaş var, deliriyorsun aşktan. Yeah. Kilo, kalbim soğuk, içim çok acıyor. Kilo kilo baba kilo kilo. Sanki biziz Juliet Vero.
Evet canlarım, elimden geldiğince saçlarımı size gösterdim. Bu ışıkta da göstereyim şöyle. Saçlarım bu şekilde oldu. Ben bu boyayı gerçekten aşırı derecede beğendim. Siz nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Yani ben şu an bayıldım diyebilirim boyaya. Ve çok önerdiğim bir boya olacak bu. Ve ben hatta bu boyayla boyamaya devam edebilirim. Öyle görünüyor şu anda. Parlaklığına verdiği yumuşaklık da çok güzel gerçekten. Renk tonuna da gerçekten bayıldım. Tekrar bakır olduk. Yani bu şekilde videomu beğendiyseniz çok teşekkür ederim. Destek olursanız gerçekten <laughs> beğenirseniz çok mutlu olurum. O zaman hepinizi kocaman öpüyorum.